Herkese selam <laughs> arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir video yapıyoruz. <laughs> Neyse. Oyunun ismi Yandere. Hayır, Yandere değil. High School 2018 diye bir oyun. Şimdi oyunda ne yapacağız? Güzel soru. Şimdi sevgili yapacağız. Sevgilimizin ismi Huma neydi lan? Hapuko'ymuş. Hapuko. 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 Hapuko ne yapıyorsun lan? <laughs> Neyse. Şimdi onun için bir giyinelim. Ne giysek? Ne giyek? Güzel bir kıyafet seçelim. Şimdi Hapuko'yu çağıracağım. Bak bu tam. Aynen bu tam. Saçımızı da yapalım. Saçsız hiçbir yere gidilmez. Böyle olmaz. Çok tipsiz gözükürüz böyleler. Bakayım. Bu olur. Aynen saç modelimiz tam buydu. Renk olarak renk bu arada renk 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 kostüm zaten yaptık. Kuşlar da ötüyor. Wow. Şimdi şurada bir tane kart olacak. Şurada alayım ben o kağıdı lütfen. Böyle bir kart var elimizde, görüyor musunuz? Aşk kart. Aşk kartı deniliyor ona. Hapuko. Hapuko nerede? Aa, dur, Hapuko'yu bir yere çağıralım. Hapuko'yu şuraya çağıralım. Sevgilim eğer şu anda görürsem şuradaki aletlerle bir saniye Hapuko'yu arayalım bir. Hapuko'yu arayalım. Bu arada ses gelirse kusura kalmayın. 10 kere arayayım. Hapuko! Lan! Gel. Canım ciğerim gel, neredesin? Hapuko yok. Hapuko! Ha geliyor. Geliyormuş, tamam. Bak ya baba nasıl geliyor ya. Gel. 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 Ne haber lan? Şimdi bak sana mektup vereceğim, tamam mı? Canım benim. Al oku bunu. Utandı, yazık. Yazık lan. Buraya gel. Kiss. It is the kiss. Ay görmek istemiyorum. <laughs> Sevgiliyiz sonuçta, ne olacak? Hadi bye. Hadi koş koş okula git koş. Koşsana.
Geç kalmak istiyor sanırım. Evet, Hapuko ile sevgiliyiz şu anda. Gözüm hep üzerinde Hapuko. Neyse ben de okula bari bu şekilde gideyim. Hapuko ben gittim Hapuko. Lan artık Hapuko demeyelim şuna ya. Başka isim uydurak. Berk. İsmi Berk olsun o zaman. Tamam, ismin Berk sen bundan sonra. Senin ismin Berk. As, ders başlamış. Derse yetişmem lazım. Derse, derse, derse. Derse yetişecek. Derse, derse. Koşsana kız. Derse yetişecek. Teacher. Öğretmenim geç kaldığım için özür dilerim ya. Markete gitmiştim de o yüzden birkaç bir şey yapmam lazımdı. Oturayım en iyisi. Ay. Neden ayağa kalktık hocam? Ha, çıkıyor muyuz? Peki. Çekil kız. Çekil. Çekil. Oh. Ay git. Hapukom ne yapıyor acaba? İnip de bir bakayım. Hapuko'ya bakalım. Ay neredeyim ben be? Ha. Hemen ay Hapuko demişim pardon, Berk'e bakalım. Burada konuşuyor olmalı. Evet. Lan! Kızlarla konuşuyor lan. Demek kızlarla konuşuyorsun. Tamam gelsene. Gel gel. Gel sana ben ne yapacağım gel. Gel ben sana ne yapacağım biliyorum gel. Gel bakayım. Gel. Sen kim? Hayırdır Hapuko? Ay pardon, Berk'le konuşuyorsun. Gel gel. Gel. Gel canım. Gel balım. Şurada kal. Burada kal. Burada kal. Canını yakacağım. Ay çok çeşit çeşit baltalarım, bıçaklarım var. Yazık canım sana. Sırtına geçireceğim. Senin sırtından bıçaklayacağım. Hani derler ya. Yıkılmadım ayaktayım. Aman ha. Berk beni böyle görmesin. Ben seni şimdi canı cehenneme yakmam mı? Gömerdim de yok. Şu an gömemem seni. Gir kız şuraya. Ne kadar da ağırmışsın. Ay ben nasıl temizleyeceğim şimdi? Gir. Gir şuraya. Gel kız. Belki biri görürse canıma okur. Lan gir içeri.
Aklıma daha iyi bir plan geldi. Her yeri böyle kan yaptım iyi ki. <laughs> Neyse şurayı sileyim. Sileyim de başkasının yaptığını zannetsinler. Ben kimi çağıracağımı iyi biliyorum. Hemen gideyim şuraları sileyim de. <laughs> O gıcık denilen kızı çağıracağım. O yaptı zannedecekler. Ve o Mia popüler olmaktan çıkacak. Ne kadar da zekiyim. Hemen ay. Şöyle biraz şu kanları alayım da öldüğü yer şurası olsun. Şöyle az silsem yeter yani. Çok fazla da kaçırmışım. Her yeri sıçramış falan böyle. Süpürgeyi de aynı yerine koyayım. Ah, ay şu da ziller ne çabuk ne ara çalıyor ya. Her saniye 50 geçe çalıyor. Şimdi ben gideyim ellerimi yıkayayım. Ellerim kan içinde o pis kız yüzünden. Şöyle yıkayayım falan. Tamam. Yeter, gidebilirim. <clears throat> Sonra da polisi arayacağım. Şimdi şuradan. Gel canım buraya. Ya buraya gel. Kızım gel şuraya, kaçma ya. Ya gel. Bak ya. Şunu. Ha kızım gelsene. <gasps> Hocayı çağırdı. Pis. Hocam durun, yanlış anlaşılma. Hocam lütfen. Bye bye. Seni geberteceğim, buraya gel. Buraya gel. Seni yakalayacağım. Çok pis yakalayacağım seni. Buraya gel. Kaçma dedim. Buraya gel. Ya kıza gel. Al işte polisleri aradılar. Buraya gel. Buraya gel. Gidemeyeceksin. Orayı engelleyeceğim. Ya bir dur.
Otobüs. Ama yetişemem. Çok hızlı koşuyor. Ya kızım bir dur şurada. Ya bir dursana. Ay. İttiriyor bir de. İttirme hadi. Hayır. Hayır gitme oraya. Of. Öldürecektim seni. İsmini unutmadım ama Mia. Gel sen benimle. Hatta dur, arayabiliyoruz. Engellendim mi? Ah. Of. Buradan gidemem. Polisler haber verdiler, inanmıyorum. Ne yapacağım şimdi? Of. Hapuk umarım anlamaz. Yoksa bok yerim ben. Geldim ama polisler orada. Beni tanırlar mı acaba? Tanımazlar herhalde. O kim ya? Biri sıktı sanki. Neyse. Şöyle sakince yürüsem acaba silah sıkarlar mı? Umarım ben olmazlar. Oha, kaç polis. Onları öldürebilirim bence. Onlarına gideyim bakayım be. <clears throat> Umarım bir şey yapmazlar. Kan yok zaten. Merhaba merhaba. Şey, buraya ne olmuş acaba? Kim var burada? Aa, gidiyorlar. Defol defol. Hadi gidin hadi. Şuraları ben şuradan kaçmam lazım. Buraları hemen silmem lazım. Polisleri öldürecektim. Ben şuradan süpürge alayım da oraları bari sileyim biraz. İnanmıyorum, yakalanıyordum neredeyse. Neyse. Gideyim oraları sileyim. Şu kızı da yakayım. Yakmakla niye uğraşıyorum ki? Gömeyim. Umarsam bu sefer de görürler. Polise söylerler gene.
Ay ne oluyor? Tövbe. Siz bir şey çaktırmayın lütfen. Nasıl bir kan bu? Tamam, burası tertemiz. Şunu şuraya bırak. Oh be. Ya çık, ben yeneceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ben sana dedim benimkine bulaşmayacaksınız diye. Sonunuz böyle olur işte. Yazık. Öldü. İçine de girmek istemiyorum ama. İçindekileri de temizleyeceğim. Bunda mı kan var? Ay yanıyordum. Güzelce her yeri sileyim. Bitti. İçinde kan olursa olsun. Hapuko'nun yanına gideceğim. Pardon. Berk'in yanına gideyim bari. Burada mı? Of, Hapuko sınıfta. Bakayım. Evet, orada. Şurada. Hapuko'yu çağıracağım. Onu öpemedim hiç. Gel gel. Ay canım benim nasıl geliyor ya. Ay ne kadar da samimiyetli bir sevgilim. Görüşürüz canım. Sınıfa girene kadar gözetleyeyim. Tamam. Gidebilirim artık.
Ha, sayışı Mal Mia. Gel bakalım. Gel gel. Sen kaçıyordun en son. Gel bakalım. Ben seni bir güzel. Gel gel. Gel, sen kaçıyordun değil mi? Gel. Gel. Gel.
ついてきて。
Gel, ben seni diri diri gömeceğim, gel.
部活の時間です。
O vardı galiba burada. Nerede lan o Mia? Geliyor mu bir saniye bakayım. Mia? Burada mı lan o yoksa? Hapuko bu mu? Bir saniye, bunu kim? Ha iyi, Hapuko değil. Ay ne güzel çiçek de yakışmıştır bana şimdi. Nerede bu kız ya? Gene nereye gitti? Anladım lan yoksa. Ay fotoğraf çekmeye girdim. Ay. Bu kızı döveceğim. Gel şuraya ya. Çok gıcıksın. Nerede bu ya? Neredesin Mia? Gel seni diri diri gömeceğim yani. Bu kadar kaçman biraz ayıp oluyor canım. Bana bu dünyanın kraliçesi derler. Nereye gitti lan bu? Arıyorum arıyorum açmıyor. İptal et lan kulübü. Mia neredesin? Siz orada öyle durun. Al lan küreği.
よいしょ。
Seni tam şuraya ortaya gömeceğim.
よいしょ。
Hı. Ay.
よいしょ。
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz acemiyim. Hı. Mia. Tatlım ama çok ayıp ediyorsun. Çok acı, çok ayıp ediyorsun yani. Çok açık yani ayıp. Ayıp ya Mia. Mia hadi. Çok ayıp ediyorsun bir tanem. Gel hadi. Mia. Demek yanına ben geleceğim. Gel gel. Kursunda mı olursun? Ciddi misin? Gel.
ついてきて。
Doğru. Gel. Yüzme kursuna gitmiş. Piç.
Gel gel. Seni diri mi görmeyeceğim buraya gel. Gel. Sen öğretmene şikayet edersin ha. Gel. Burada kal. Tamam mı? Siz de iyi seyredin ha. Burada kal.
止まって。
Bir yere gidersen senin çok pis canını yakarım. Burada olacak işte.
よいしょ。
Herkes ay dik dik bakacaklar ama. Lan git piçe bak. Bu da buranın korumacısı büyük ihtimalle. E gitsene kardeşim bak. Gel. Seni de öldüreyim o zaman. Gel. Gel. Buraya gel. Seni de keseceğim. Buraya gel. Kaçtı. Hasta o da geliyor. İşte bu. Bırak. Öcümü aldım. Öcümü aldım senden. Haha. Ne oldu? Ha? <laughs> Gideyim de bari üstümü yıkayayım. Hemen üstümü de değiştireyim. Hani senden intikamımı alamazdım? Ha? Hani senden intikamımı alamazdım?
よいしょ。
Ah geliyorlar. Öf. Neyse. Gel gel polis abla gel. Ne bakıyorsun bana mal mal? Diğerleri gelmedi mi? Tek seni öldüreceğim. Seni de öldüreceğim polislerden. Tamam, başka gelen polis yok. Hocam. Ama hocam bırakın ya. Hocam. Hocam ben ne yaptım? Aşk olsun hocam. Hak ediyordu. Bıçak orada kaldı. Of ya. Neyse. Ben de Berkçiğimin yanına gideceğim. Berk umarım beni görmemiştir. Gördüyse çok pis yanım, canımı da yakar. Onu hemen şuraya, şu parka çağırayım. Ama artık çağırmam, eve gitmiştir herhalde. Çağırmayayım en iyisi. Gideyim de yatayım. Pijamalarımı giyeyim. <sighs> Sabah oldu, saat daha 8.30. Üstümü değiştireyim. Ne giysem ki bugün? Hocalar bir şey demiyor zaten. Serbest gitmeye artık. Bunu dün giydim. Bunu da dün giydim. Bunu da dün giydim. Hayır, çok kötü. Normal okul kıyafeti giyeyim artık.
Sevgilim nerede acaba Berk? Çekilin şuradan. Berk? Ha yoksa ay salak Berk. Ay o sevgilime demiyorum. O yeşil saçlı diyordum. Ha sevgilime salak deme. Nerede lan bu? Neredesin Berk? Hadi canım. Yanıma gel Berk. İnsan trafiği ya. Sınıfta mı vardı acaba? Niye herkes bug'a girdi? Neredesiniz? Benim sevgilim nerede asıl? Hadi. Nerede ya bu? Gelmedim yoksa okula. Of Berk, neredesin be ya? Yanına mı gideyim? Berk! Bu halin ne? Dışarıda çıplak dolaşıyor. Dur. Şunu değiştireceğim Berk. Ay dur pardon. Güzel kıyafetler giy Berk. Bunlar ne ya? Evet. Ay çıplak dolaşıyorsun. İnanmıyorum sana. Gel. Ay. Bir dakika bekle. Seni seviyorum. Hadi koş git. Görüşürüz.
Bye bye.
Ya. Koş koş hadi sınıfa koş. Ah, bu çocuğa hayran. Koş istersen Berk. Onu biraz okula doğru takip edeceğim. Ne olur ne olmaz. Geldim ben de buradayım canım. Tamam o sınıfa doğru gitsin. Ha, bugünkü ne? Bana bak. Sen kime ayak yapıyorsun? He? Kalk ayağa kalk. Sen kime ayak yapıyorsun? Hayırdır?
Bye bye.
Seni öldüreceğim. İkisini de öldüreceğim.
よいしょ。
Süpürgeymiş bu. Süpürgeyle adam öldürmek. Wow.
よいしょ。
Gel bak. Ödüm kopar.
Sen de geber. Gebersene. Hı. Bundan sonra yoksunuz artık. Ellerim kan içinde oldu. Şunların yüzünden. Evet. Şimdi sıra polis aramakta. Yaşasın. Ben gibi giyineceğim. Hemen geçmem lazım. Ne yapıyorsun canım? Dışarıda polisler var ama olsun. Seni seviyorum. Ah, ne kadar da rahat. Bunlar ne yapıyor acaba sınıfta? Gireyim de bakayım. <gasps> Hii, olamaz.